Merhaba arkadaşlar, ByGhost T R'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Call of Duty Modern Warfare iki oynuyoruz. Ee, bu oyunu ben iki üç kere bitirdim. Şimdi tekrar başlayacağız. Ee, of, yarım saat bunu izleyeceğiz. Arkadaşlar böyle tekli seriler gelmeyecek. Ee, çoklu seriler de gelecek. Mesela Minecraft'ta e, dost kanalımız var. Onunla, onunla bir Minecraft videosu gelecek gelecekte. Bugün gelebilir belki. Neyse, Call of Duty serisine başlıyoruz arkadaşlar. Şunu bir dinleyelim. Yarım saatte bunları izleyeceğiz ya. Eee, amma uzun ya. Ay, az kaldı. Üf. Benim bankam sıkıntılı, inşallah kendi kendine durdurmaz da. Yoksa çok üzülürüm. Ama az kaldı. Oh be, bitti. Beş gün sonra. Şimdi bir de bunu izleyeceğiz. Arkadaşlar buna dolunca bir tane daha ara video geliyor. Onları E S C'ye basarak geçeceğiz. Bakın şimdi yapacağım onu. Hop E S C. İlk bölüme başlıyoruz arkadaşlar. Belki bu biraz kısa video olur çünkü bölüm bölüm olacak. Ara sıra iki bölüm oynayacağız. Ara sıra iki video, ara sıra bir video. Durumuma göre.
Bak konuşmayın lan ha. Siz öğretmeninizden çok dayak yemişsiniz siz ha. Abdiler. Ay. Ya. Üf ya. Niye, niye bıçak attın ben ona ya? Bu oyunu da iki kere bitirdim artık, sıkıyor. Ya neyse. Yine sinirlendirirseniz bak bıçak atarım böyle ha. Bak ne konuşuyorsun lan sen he? Dombili. Bak en akıllınız şu. Nereye bakıyorsun oğlum sen? Nereye bakıyorsun lan sen? Nereye bakıyorsun sen? Heh. Vur oğlum. Vur oğlum. Ne? Eee, üf, hadi lan. Üf amma çene varmış sende daha. Ha tamam he he ondan. Bak hala konuşuyor. Burada abiniz pro size gösteri yapıyorlar. Siz on, o, konuşuyorsunuz ha. Ye ne yapacağız? Aç lan şu kapıyı. Aç lan şunu. Öf. Ena, ena. Ha, ha, ha. Ha, ha. Şimdi bir alalım mı? Eyvallah. Oo. Bak al işte sekti ya. Al yine sekti ya. <laughs> Burada içinizden çok çok Türk kaçakçısı var bak biliyorum. İsmin ne? Yusuf. Bak Fuat ha bak bak. Ömer bak. Bak İbrahim bak adaşımsın bir de yaptığına bak. Aa, Habib bu da Suriyeli. Ne kadar Suriyeli Türklü varsa çağırdım. Bu da Hasan bak. Ne yapıyorsun lan emmoğlu? Neyse ben de basket oynayabilir miyim? M C Colt. Yakışıklı karizmatik adam. Sen de tut bana orada. Neyse koş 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 koş. Koş koş koş. Gerçekten oyunun grafikleri güzel. Ama böyle yere düştüğünde toz moz olsaydı iyi olur diye. Yeni geldin kardeş. Çok konuşma, fıtı fıtı yapma, hemen silahımı ver gideceğim ben hadi. Bak hala fıtı fıtı yapıyor ya.
Pistol mu? Alalım. Ha. İlla ben bunu yaptıracağım değil mi? Zaten bizimle herhalde dalga geçiyorsunuz. yirmi bir mermi koymuşsunuz. Allah Allah. Ama konuştun ha. Lan F P S tamam. Aç o kutuyu. Aç. İşime yaramaz. Sen işime yararsın yine. Dur. Takla bir. Bismillahirrahmanirrahim. Yardır yardır. La. Öl. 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 Koş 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 koş. Eh. Eh. Hmm. Ah. Hmm. Nene. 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 Tamamdır. Bağırma lan, bağırma lan, duyuyorum lan seni. Oo, az daha sıkıyordum ha. Ah. Koş. Bak, ah. Oh, oh. Ya arkasına sivil geçmiş. Nereden bileyim ben ya? Koş. Koş. Geldi. Bir tane sivil vurdum. Regular yapalım. Gidebilir miyim? Lan ne oldu lan buraya? Ana. Ben basket oynayanlar nereye gitti? Heh. Neyse arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar. Öbür bölümde görüşmek üzere. İyi. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.